Arkadaşlar, despina home ailesi olarak bugün size yüz yirmi bir BABYHOPE Speed tenteli üç teker bisikletin kurulumunu anlatacağız. Arkadaşlar, ilk önce kutumuzun içinden böyle bir tel çıkacaktır. Telin dış plastiği çıkacaktır. Bunu buna takıyorsunuz. Biz hazır taktık biraz zaman aldığı için. Daha sonra bu bilezik çıkacak. Bu bileziği de bu şekilde ucuna takıyorsunuz ve görmüş olduğunuz sekmenle de bunu sabitliyorsunuz. Sekmen de şu şekilde küçük pul gibi. Bastırdığınızda oraya tık diye oturur, bir daha kesinlikle çıkmaz. Bunu bekletiyoruz bu şekilde hazırlayıp. Ve ana gövdemiz, görmüş olduğunuz gibi ana gövdemiz ve bu da koltuğumuz. En çok yaşanan sorunlarımız bu koltuğu direkt üstüne koyuyorlar ve arada boşluk oluyor ve koltuk sağa sol, sola oynuyor, dengesiz oluyor. Bu sebepten dolayı bu ürün kızaklı bir üründür. Görmüş olduğunuz gibi buradaki boşlukları, buradaki çıkıntılara tamamen oturtturmanız lazım ki sağa sola oynamaması için. Şu şekilde çok basit. İtiyorsunuz. Bakın. Tam yerine o sıkı bir şekilde oturmuştur. Ve e, şurada görmüş olduğunuz gibi bakın şuradaki boşluk diğer boşluğa tam denk gelmesi gerekiyor ve şu an denk geldi. Buradan biraz daha e, kuvvetli vurarak onu oraya denk getirdik. Ve görmüş olduğunuz gibi saç vidamız var. Saç vidamızı buradan vidalıyoruz. Zaten bu oynamaz sağa sola. Çok sert bir şekilde olmuştur. Saç vidamızı gördüğünüz gibi buradan vidaladığımız zaman daha sağlam bir şekilde olmuş oluyor. Daha sonrasında görmüş olduğunuz gibi ön tekerimiz, biraz önce hazırda tuttuğumuz bilezikli telimiz, onun şuralarında görmüş olduğunuz boşluklar var. Aynı boşluklar bu ön tekerin üst kısmında da var arkadaşlar. Bunu şekil yapıyoruz. Şekil ve bunu buna oturtturuyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi bunu şuranın tam içine gelecek şekilde, dışına değil. Bakın ona da şu şekilde yapıyorum ben. Bakın şu şekil, bak daha rahat oluyor. Tam bu da buraya oturdu. Ve bu iki boşluk karşılıklı içeride birbirini buldu zaten. İki boşluk. Oradan da tam oturduğunu anlayacaksınızdır. Ona da şöyle daha bir uzun ve biraz daha kalın bir vidamız var. Onu da buradan takıyorsunuz. Onu da buradan çeviriyorsunuz ve iki gövdeyi birbirine birleştiriyorsunuz. Ve kımıldamasının imkanı yok ondan sonra. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar dış iskeleti şu an kurulu bir şekilde ve elimizde arka yönetme kolunu ön tekere bağlayacak olan borumuz var. Bu borunun en büyük özelliklerinden biri iki tane burada boşluk var. Bu boşlukların küçük olan boşluğu muhakkak aşağıya getireceğiz. Büyük olan boşluk yukarıda olması gerekiyor. Buna önemli dikkat edin. Çünkü sonra kullanımda size sıkıntı çıkarabilir. Bunu alıyoruz. Yine küçük olan boşluğu, küçük olan gördüğünüz gibi boşluğu buradan aşağıya doğru indiriyoruz.
Ve şurada yüzük şeklinde bir plastiğimiz var. Bu plastik de önemli bir parçamızdır. Yalnız burada şunu geç, şunu geçmeyelim. Ondan önce unutmuş olduğumuz arka sepetimiz var. Önce arka sepeti oturtuyor. Ondan sonra bu boruyu e, yerine montajını yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Ondan sonra elimizde görmüş olduğunuz bu yüzüğü muhakkak ki buradan geçiriyoruz ve bu yüzük şu arka sepetin sallanmasını engelliyor ve sabitliyor. Orada onun dişleri var. Bir yaklaşırsanız bak üst kısım şuradan kalacak şekilde. Evet. Evet. Onu da oraya oturtturduk ve görmüş olduğunuz gibi bu plastiğimizi ve sekmenimizi alıyoruz. Plastiğimizi ve sekmenimizi alıyoruz. Şu şekilde ilk önce bunu buraya takıyoruz. Ve önde yapmış olduğumuz gibi gördüğünüz gibi bunu da bakın şu şekilde buraya tık diye taktık. Ve e, şuradaki bu e, boşlukları şuna denk gelecek şekilde arkadaşlar. Şu şekil. Şu şekil. Onu oraya oturtturduk ve görmüş olduğumuz gibi pul ve pul ve somunumuzu alıyoruz. Onu da şuradan buraya montajını takıyoruz ve bunu buraya sabitliyoruz. Bu vidayla vidalayarak bunu buraya sabitliyoruz. Sabitledikten sonra çocuk ufaklıkların ayaklarını basacakları yer, bunun uzun olanı var ve kapalı somonu var. Onu da şu şekilde yine boşluklara denk getirecek şekilde gördüğünüz gibi bakın şuradan zaten çıktı, gördünüz. Buradan da bunu sıkıştırdık arkadaşlar.
Ve arka yönetme kolu demiştim biraz önce, büyük olan boşluk muhakkak yukarıda olacak demiştim size. Buradaki somunların içinde de kalın olan somunu kullanacaksınız. İnce olanı değil, bakın özellikle belirtiyorum size. Buradan alttan destekliyorsunuz. Alttaki boruyu destekliyorsunuz. Ve üstten bunu takıyorsunuz. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi bu da karşıdan geçiyor. Ve oradan kelebek somunu, somunumuzu alıyoruz. Çok basit bir şekilde şunu da şuraya. Önceden burada yay vardı. Artık yay yok. Bu daha sağlamlaştırdı. BABYHOPE buraya vida ve somun koydu ve çok daha sağlam oldu. Yay daha önceden kırılıyordu. Ve görmüş olduğunuz gibi koltuğumuzun dış kabı onun üstüne yerleştiriyoruz. Bunun yine buralarında, bakın buralarında çıkıntılar var. Şuralara takıp üstünden bastırdığımız zaman oraya tık diye oturur. üç nokta emniyet kemerimiz. Emniyet kemerimizin arkadaşlar plastik tutucuları. Onları buradan takıyorsunuz. Bakın şu şekil bu plastik tutucuyu şuradan takıp boşluğunu aldıktan sonra çekseniz de gelmiyor. Bakın görüyorsunuz. Bundan çünkü iki üç tane var. Bunu da şuraya yapıyorsunuz aynı şekilde. Aynı şekilde buradan tutuyorsunuz. Şu şekilde oradan yine bunu buradan geçiriyorsunuz. Son tentemiz kalıyor arkadaşlar. Tentemizi alıyoruz. Bunun üstüne basit bir şekilde getirtiyoruz. Şu şekilde bastırdığımızda bakın şöyle bastırdığımızda tentemiz oturdu. Şu şekilde. Ve gördüğünüz gibi müziğimiz, müzik kutumuz. Bunun altında bir tane şu şekil plastiğimiz var. Görüyorsunuz. Bu plastiği buradan çekip çıkarıyorsunuz ve onu şu boşluğa bastırdığınız zaman boşluğa oturacaktır bu da. Ve elciklerimiz var. Elciklerimizi ufaklıkların elleri tahriş olmasın diye elciklerimizi de şu şekilde takıyoruz. İki tarafa. Şu şekil. Ve sticker'ımız görmüş olduğunuz gibi bunun nereye takılacaklarını Bobo yazanlar, bakın Bobo yazanları buraya yapıştırıyorsunuz, şu Bobo yazanları. Ondan sonra bu hız göstergesi var. Hız göstergesi. Hız göstergemizi şuraya yapıştırıyorsunuz. Hız göstergemizi. Ee, diğer büyük bir scooter var, scooter'ımız var. Onu da bu boşluğa yapıştırıyorsunuz. Ondan sonra ürünümüz kullanıma hazır ve çocuklarımız mutlu bir şekilde bisikletini kullanıyorlar. Teşekkür ederim.